James Webb Uzay Teleskobu tarih yazmaya devam ediyor. Şu ana kadar gözlemlenen en uzak galaksiyi keşfetmesinin ardından şimdi de ilk süpernovasını kayıt altına almış olabilir. Devasa yıldızların ömürlerinin tükenip infilak etmesiyle süpernova dediğimiz fenomen ortaya çıkar. Bu patlama sonucunda inanılmaz boyutlarda bir ışık hüzmesi ortaya çıkar ve bu ışık o kadar parlaktır ki uzayda çok uzak mesafelerden gözlemlenebilir. James Webb Teleskobu tarafından aynı noktanın 5 gün arayla kaydedilen görüntülerini karşılaştırdığımızda ikinci fotoğraftaki ışık şiddetinin çok daha az olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Böyle bir olaya şahit olmak ise oldukça güç. Çünkü patlama çok hızlı bir şekilde sona eriyor. Bunun yanı sıra patlama bundan milyarlarca yıl önce gerçekleşmiş, bizim ise bunu yeni görüyor olmamız da mümkün. Çünkü uzak galaksilerden gelen ışığın bize kadar seyahat etmesi çok fazla zaman alan bir süreç. Yeni bilgileri kanaldan aktarmaya devam edeceğim. Bir takibinizi alırım arkadaşlar.